Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün zeytinyağlı enginar yapacağım arkadaşlar, konserve. Şimdi zaten zamanı geçtiği için konserve olur. Şöyle süzeyimi alıyorum. Bir şişe. Zaten içinde de kaç tane var? Bakayım. 2, 4, 5, 6 tane var arkadaşlar. Şöyle süzeyimi aldım. Bakalım suyunda fazla limon var mı? Yok. Fazla bir limon yokmuş. Fazla bazen çok ekşi oluyor, yenmiyor arkadaşlar. O yüzden limonuna bakıp bol bol yıkayacaktım. Şöyle bir tane soğanımı şöyle iri kıyım. Şöyle elimden iri kıyım yapacağım. Böyle çatalla ağza gelecek şekilde küçük küçük doğramayacağım arkadaşlar. Şöyle söğüş doğrar gibi doğrayacağım. Dolabımda bezelye vardı. Bir saattir arıyorum. Ellerim dondu. Onu karıştır, bunu karıştır, bulamadım. Artık bezelye koymayacağım. Sadece havuçla yapacağım. Soğanla, havuçla. Zaten de bezelyesinin içinde fazla sevmiyorlar. Az bir kaşık bir şey koyacaktım. Rengi güzel olsun diye. Olmayınca yapacak bir şey yok. Bakkala da gidemem şimdi. Marketlerimize şöyle bir tane soğanı hemen şöyle tavama aldım arkadaşlar. Aynı tavada pişireceğim. Şöyle yağımı da koydum. Biraz şimdi sıvı yağ koydum. Sonra zeytinyağı koyacağım. Soğan kavrulurken zeytinyağım yanmasın. Evet. Zaten 6 tane çıktı bir şişeden. Evet arkadaşlar, biraz soğanım öldükten sonra şöyle küçük küçük doğrayacağım havuçları. Şöyle ince küp doğrayacağım. Havuçlarımı da biraz kavuracağım. Bakır tava da böyle sıcaklığı çok üste veriyor. O yüzden ellerim yanıyor. O yüzden kaldırıyorum elimi. Şöyle bir tane yeşil biber doğrayacağım arkadaşlar. Bezelyeyi bulamadığım için şöyle içinde yani rengi yeşil görünsün, daha güzel olsun diye. Şöyle bir tane pul biber doğradım.
Evet, şimdi tuz vereceğim. Şöyle soğanın hakkını verelim önce. Evet, küçük bir tane domates doğrayacağım arkadaşlar. Bir tane domatesini şöyle altını kısayım. Evet, şöyle küçücük bir tane domatesin kabuklarını soydum. Evet, hafif şöyle domateslerde erisin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar da şeker koydum. Böyle yüzleri aşağı gelecek şekilde <coughs> çukurları aşağı gelecek şekilde böyle kerevizlerimi, ben enginarlarımı koydum arkadaşlar. Evet, biraz da onların üzerine şeker koydum. Tuzlarını da veriyorum şöyle hafiften. Zeytinyağımı da. Biraz böyle ağzını kapatacağım. Biraz böyle bir 10 dakika arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı kadar da suyunu da vereceğim. Evet. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir 10-15 dakika, konserve olduğu için çabuk pişiyor. 10-15 dakika kaynasın. Evet arkadaşlar, bakalım enginarlarımız nasıl olmuş. Artık yağına kadar indi. Şöyle üzerindeki kağıdını da alayım. Bakın. Çok güzel şeyleri de pişmiş, soğanları, malzemeleri. Evet, şöyle bir servis kabına alacağım arkadaşlar artık. Altını da kapatıyorum. Şöyle içlerini dolduracağım. Evet, çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, eğer ki abone olmadıysanız tam zamanı. Aboneliklerim ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Şöyle hepsini sığdırmak için yaklaştırdım. Mis gibi akşam yemeği zeytinyağlı enginarımız hazır. Kalanlarını da şöyle üzerine paylaştıracağım. Aa, biraz sıcak. Tavam biraz sıcak. Şöyle kalan yağını da üzerlerine şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Oh, bakır tavalar çok şey yapıyor, ısınıyor. Evet. Üzerine biraz daha şöyle hafif soğuk zeytinyağı verdim. Akşama zeytinyağlımız hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.